Merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Belediye Gelirleri Platformu olarak yeni bir video sizlerle beraberiz. Ben Yakup Keskin. Bugün uzun süreden beri beklediğimiz bir konu hakkında bilgilendirme yapacağım çok kısa olarak. Malum olduğu üzere emlak vergisi ile ilgili takdir yılıydı bu yıl. Ancak bu konuda bir yasal düzenleme yapılarak belli bir sınırlamalar getirildi. Ancak biz yasanın metnini okuduğumuzda tam bazı konuları net olarak anlayamadık. Dolayısıyla bu konuda yalnızca olan tebliği bekliyor idik. Tabii bu bizim çok kritikti çünkü 1 Ocak itibariyle mutlaka sisteme girmemiz gereken insanlara bildirimler vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla o anlamda önemli bir durumdu. Bu konu çözüldü. Dolayısıyla şimdi bu konuyu size kısa olarak değerlendireceğiz. Öncelikli olarak şunu ifade edelim. 31 Aralık 2005 tarihli resmi gazetenin mükerrer 5. Mükerrerde yayınlandı söz konusu usul ve esasları düzenleme. Çok kapsamlı örneklerle beraber de konu açıklanmış oldu. Şimdi size durumu netleştirelim. Öncelikli olarak artış oranı konusunda biliyorsunuz kafamızda bir karışıklık vardı. Yani %100 mü arttırılabilir, maksimum %200 mü noktasında. Bu noktada da %200 artış yapılabileceği noktasından örneklerden anlıyoruz bunu. Yani şu anlama geliyor bu. Yani 2025 yılında vergi değeri 100 liraysa bu ne yapabilir? Maksimum 300 lira olabilir 2026 yılı için. Dolayısıyla o anlamda %200'lük bir artış öngörülmüş oldu. Dolayısıyla rakamımızı kendisini de alıyoruz. %100 arası beraber rakamımızı ortaya koyuyoruz ve 300 rakamını buluyoruz. Dolayısıyla 2025'te 100 liraysa maksimum vergi değeri 2026 yılında 300 lira olabilir. Gelelim uygulama konusuna. Daha önceki videomda da anlatmıştım. Uygulamada iki farklı husus var. Bir, takdir yılında yapacağımız, değerlendirmeyi nasıl yapacağımız noktası farklı. Bir de gelecek yıllarda eğer mükellef gelirse yeni mükellefiyet tesisi olursa bu durumda uygulama farklı olacak. Şimdi önce olarak takdir yılını konuşalım. Şimdi bu yıl vergilerin hesabında arkadaşlar uygulamayı şöyle yapacağız. Öncelikli olarak hem arsa için hem bina için normalde takdir komisyonları tarafından belirlenen arsa birim metrekare değerlerini sistemlere gireceğiz ve mükellefimizin vergi değerini hesaplamaya çalışacağız. Yani matrahımızı hesaplamaya çalışacağız. Bu noktada hesapladığımız vergi değeri eğer %200'den fazlaysa bu durumda %200'ün üstteki olan bölümü almıyoruz. %200 olan noktayı alıp ne yapıyoruz? Mükellefimiz vergisini hesaplayıp bu şekilde vergi tahsilatlarımızı da yapıyoruz. Yani burada tabii şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle arsa metrekare değerleri üzerinde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yani komisyon ne diyorsa o şekilde bunu koyuyoruz. Devamında vergi değeri hesabında Bu kontrolü yapıp o aşamada bu artış oranı fazlaysa o fazla olan bölümü uygulamıyoruz. Burada kanun koyucunun şöyle bir amaç güttüğünü ben düşünüyorum. Yani bazı belediyeler belki %200'ün üzerinde artışlar yapmamışlardır. Yani %100 yapan vardır, %50 yapan olabilir veya %150 yapan olabilir. En azından bu düşük olarak belirlenmiş olanlara da bir artış oranı olmasın. Onlar mevcut durumda sabit kalsınlar mantığıyla hareket etmişler diye düşünüyorum. Dolayısıyla o anlamıyla komisyonun kararlarını direkt sisteme gireceğiz. Ancak vergi değeri hesabında ne yapacağız? Kontrolümüzü yapmış olacağız. Gelelim ikinci noktaya. Yani bu yıl veya devam yıllarda bir mükellefimiz geldi. Bir yeni mükellefiyet tesis söz konusu. Yani 33. maddenin 6. fıkrasındaki durum söz konusu. Yeni bir mükellefiyet tesis etmemiz gerekiyor. Bu durumda da arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Arsa metrekare birim değerlerinde bu artışı koyup o şekilde uygulamamız gerekiyor. Yani mükellef geldi. Biz mükellefin vergisini hesap etmek durumundayız. Yeni vergisini hesap edeceğiz. Burada ne yapacağız? Arsa metrekare birim değerine bir kontrol koyacağız. Bu yaptığımız kontrolde eğer 2025 yılında belirlenen değerin %200'ünü aşıyorsa bu durumda onu uygulamayacağız. Aşmıyorsa rakam neyse o rakamı uygulayarak ne yapacağız? Vergi hesaplarımızı yapmış olacağız. Dolayısıyla o anlamda böyle ikili bir ayrım söz konusu. Buna dikkat edelim. Zaten bu ikinci dediğim husus sadece yeni mükellefiyet tesisi durumlarında kullanılan bir usul olarak ortaya çıkacak. Onun dışında zaten ilk bahsettiğim birinci bölümdeki vergi değeri üzerinden kontrol sistemini uygulayacağız. Bir de tebliğin sonunda şöyle bir hüküm var. Herhangi bir sebeple takdir yapılamamışsa veyahut yeni bir cadde ve sokak varsa bu durumda ne yapacaksınız sorusu gündeme geliyor. Burada da diyor ki tebliğimiz orada takdir komisyonları hangi bedeli belirlediyseler o bedel uygulanır diyor. Tabi burada şöyle bir tartışma çıkabilecektir. Biliyorsunuz bu sene Danıştay kararı sonrası biz parsel bazında bazı belirlemeler yaptık. Yani parsel bazında bazı yerde daha fazla vergi artışları yaptık. Peki bu acaba bu maddenin kapsamına giriyor mu, girmiyor mu noktasında bence burası biraz yoruma açık bir husus. Yani bazı arkadaşlarımız şöyle diyebilirler. Ya işte burada zaten daha önce nihayetinde bu bir sokak caddeye bağlıydı. Orada bir takdir vardı. Dolayısıyla o takdiri baz alarak ne yapabilirim? %200 kontrolü burada yapabilirim denilebilir. Veyahut da ya burada parsel bazında daha önce bir belirleme yoktu. Olmadığı için bir takdir de yoktu. Dolayısıyla burada artışın bir sınırı yoktu denilebilir. Bu ikisi de yoruma açık husustur. Bence burada hangi yorum size uygunsa onu uygulayın. Zaten diyelim ikinci yorumu uyguladınız. Yani daha önce takdir yoktu mantığıyla %200 üzerinde de artışlar öngördüğümüz bir senaryo olduğunu varsayalım. Artık buna da mahkeme karar verir diye düşünüyorum. Çünkü bence bu biraz yoruma Açık bir husus. Orada artık mahkemenin yorumu veyahut belki özelge sorarak da bu durum konuşulabilir. Durum netleşecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar özetle yaparsak ne dedik? Evet, artış oranımız netleşti. 100 ise 300 olarak düşüneceğiz bunu. Daha anlamlı anlaşılır şekilde böyle söyleyebiliriz. Yine takdir yılında malum vergi değeri üzerinden bir kontrolümüz olacak. Gelecek yıllarda yeni mükellefiyet tesisi varsa, bu 2026'da da olabilir. Tabii onu söylemek, ifade etmek gerekir. Bu durumda da ne yapacağız? Arsa metrekare üzerinden aynı kontrolü sağlamış olacağız. Hepinize önemli bir yoğunluk olacak muhtemelen. İşlerinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar.